Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayınvalidem bizlere pancar ekşilemesi yapıyor. Gerçekten en sevdiğim tariflerinden biri. Her yemeğin yanına çok çok yakışıyor. Kesinlikle bu tarifi çok seveceksiniz. Hadi tarifimize başlayalım. Öncelikle haşladığımız üç adet pancarımızı soyuyoruz ve ne çok ince ne kalın olacak şekilde doğruyoruz. Ve pancarlarımızı da doğradık. Artık ekşilememizin sosunu hazırlayabiliriz. Öncelikle bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı dolusu zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağı miktarı burada isteğinize bağlıdır. Daha fazla da ekleyebilirsiniz. bir diş sarımsak ve pancarımızı haşladığımız sudan iki kepçe ekliyoruz. Bu arada pancarlarımızı haşlamadan önce güzelce yıkamamız çok önemli. Çünkü dediğim gibi suyunu kullanıyoruz. bir limonun suyunu ekliyoruz ve yarım çay kaşığı tuzu da ekledikten sonra ekşilememiz artık servis etmek için hazır. Kayınvalidemin ellerine sağlık. Gerçekten çok severek tüketiyoruz. Pancar zaten kendisi çok çok sağlıklı bir ürün. Yapacak olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.